E şimdi bir Müslüman kız kapanmak isteyecektir, örtünmek isteyecektir. Allah'tan gelen emirdir bu. Namaz kılmak nasıl emirse, oruç tutmak nasıl bir emirse, on beş yaşına girdikten sonra son sınır olarak kadınların ve kızların tepeden tırnağa örtünmeleri aynen Allah'ın bir emridir bu. Bunu kimse değiştiremez. Bu emre itaat etmesi lazım. Örtünecektir. Sen misin örtünen? Sen misin tepeden tırnağa giyinen? Hemen o mahallede, hemen o çevrede, hemen o ailenin etrafında bir sürü şeytanlar peydahlanıyor. Yüvesvisü fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs. Allah'ın kitabının son ayeti bu. En son ayet budur. Kur'an-ı Kerim'in son düğüm noktası. Yüvesvisü fî sudûrin nâs. Görüyor musunuz? Propagandaysa bu. Allahu Teala bu, bu meselenin dehşetinden dolayı, çok şiddetinden dolayı yirminci asrın, kırkıncı asrın, beş yüzüncü asrın, her bir asrın en mühim silahı olacağından dolayı, en mühim tahribatını yapacağından dolayı, en Kur'an'ın en sonundaki ayet propagandayla alakalıdır. Yüvesvisü fî sudûrin nâs. İnsanların zihinlerine, insanların akıllarına, insanların yüreklerine propagandayla şerri, isyanı, şehveti, şeytanı aşılayanlar ve onların şerrinden korunmak için Allah'a sığınmayı emrediyor. Ne dehşet ya Rabbi! Kur'an ne muazzam kitap ya Rabbi! Ne mühim meseleler açıyor. Hemen o örtünmek isteyen kızın ve kadının etrafında halkalanmaya başlıyor, dalgalanmaya başlıyor. Aa kızım, bu yaşta adam örtünür mü? Bu gelinlik çağında bir kız çocuğu tepeden tırnağa örtünür müymüş evladım? Eğer başını örttüyse sizin başınızda kel var galiba. Saçlarınız mı dökülüyor ki başınızı örtüyorsunuz diyor. Başınızda uyuz mu var? Başınızda bir kel mi var, kellik mi var? Nedir başınızı örtüyorsunuz? Bak güzelsiniz, gençsiniz, gezin, dolaşın, yiyin, için, açılın, saçılın diyor ve örtünen kadını Allah'ın emrine itaatten propagandayla, reklamla çekmeye çalışıyor. Şeytan olur şeytan. Yüvesvisü fî sudûrin nâs, minel cinneti ven nâs. Bakınız, Müslüman nasıl olmalı bilmiyorum ki. Nasıl korunmalı? Nasıl İslam'ın suruna ve silahına sarılmalı? Nasıl kendisini muhafaza etmelidir? Nasıl korunmalıdır? Müslüman korkunç bir tahribatın içindesin sen. Ve tabi bu telkinlerle genç bir insan namaza başlayacaktır. Namaz kılmak isteyecektir. Delikanlı bir insan on beş yaşına girmiş. Hemen onun etrafında bir vesvese, bir şeytani halka peydahlanıyor. Aa, bu yaşta namaz olur mu? Bu gençlikte adam namaz kılar mı canım? Hele biraz yaşlanıver, emekliye ayrıl, yaşını başını al da ondan sonra namaz kılarsın kardeşim. Genç yaşta adam namaz kılar mı yahu diyor. Bak şeytanı görüyor musun? Bu propaganda öyle görüyor musunuz? Biraz dindar oldunuz mu? Biraz Müslüman oldunuz mu? Haramlardan, günahlardan sakındınız mı? Başınızı bacağınızı örttünüz mü? Aa, sen de mi nurcusun? Sen de mi yobazsın? Sen de mi köylüsün? Sen de mi falansın? Ya bu ne sopuluk kardeşim, bu yaşta sopuluk olur mu? Hep bunlar birer bombadan daha büyük kelimeler bunlar. Propaganda görüyorsunuz. Ve zavallı Müslümanın hanımı aldanıyor. Dediğim gibi yüzünü bile görmediği, hiç yüzünü bile görmediği, tanımadığı, bilmediği İngiltere'nin Londra'sında oturan kafir bir Yahudinin emrine itaat edeceğim diye Allah'ına isyan ediyor.
Ya Rabbi ne korkunç, Ya Rabbi ne felaket, Ya Rabbi ne perişanlık. Bu perişanlığa karşı bakınız İstiklal şairimiz, İstiklal şairimiz Mehmet Akif merhumdan size bir feryadını, bir ağlayışını, bir hıçkırışını, bir ıstırabını nasıl dile getirdiğini buradan okumak suretiyle size yansıtmak istiyorum, size anlatmak istiyorum. Bütün bunları görüyor, bütün bunları duyuyor, bütün bunları tespit ettikten sonra oturup ağlamak istiyor Mehmet Akif. Ağlamak istiyor hüngür hüngür. Ve şöyle diyor: gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemin bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp yersimi kahveyleyeyim bilmem ki, öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan, yatıyor şimdi, nasıl yerlere geçmez insan. Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor, ey yolcu, nereden başladı yükselmeye, bak nerede ucu. Bu ne hicran-ı müebbet, bu ne hüsran-ı mübin, ezilir ruhu sema, parçalanır kalbi zemin. Azıcık kurcala toprakları seyretine çıkar, dipçik altında ezilmiş, paralanmış kafalar. Bereden rengi hürriyetler uçmuş yüzler, kim bilir hangi şenaatte oyulmuş gözler. Medeniyet denilen vahşete lanetler eder, nice yekpare kesilmiş ve sırıtmış dişler. Süngülenmiş, kanı donmuş, nice binlerle beden, nice başlar, nice kollar ki cüda cisminden. Beşiğinden alınıp parçalanan mahlukat, sonra namusuna kurban edilen bunca hayat. Bembeyaz saçları katranlara batmış dedeler, göğsü baltayla kırılmış memesiz valideler. Peki binlerce kesik gövdeye ait kümeler, saç, kulak, el, çene, parmak, bütün enkazı beşer. Bakalım yavrusu uğrar mı deyip karnından, canavarlar gibi şişler de kızarmış bir de can. İşte bunlar o felaket zedelerdir ki düşün, kurumuş ot gibi doğrandı bıçaklarla bütün. Müslümanlıkları biçarelerin böyle büyük, bir cinayet ki cezalar ona nispetle küçük. Ey bu toprakta birer naş-ı perişan bırakıp, yükselen mevkib-i ervah sakın arda bakıp, sanmayın şevk-i şehadetle coşan bir kan var, bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş can var. Bakmayın, hem tükürün çehre-i murdarımıza, tükürün belki biraz duygu gelir ağrımıza. Tükürün, cebhe-i lakaydına şarkın tükürün, kuşkulansın görelim, gayreti halkın tükürün. Tükürün, milleti alçakça vuran darbelere, tükürün, onlara alkış dağıtan kahpelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne, tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Medeniyet denilen maskara mahluku görün, tükürün, maskeli vicdanını asırın, tükürün. Akif böyle sesleniyor, böyle figan ediyor ve Müslümana uyanmayı telkin ediyor. Tükürün onların emirlerine, onların iradelerine, onların reklamına, onların propagandasına tükürün, kabul etmeyin. Ta ki Müslüman toplum uyanabilmiş olsun, ta ki kendine gelebilmiş olsun. Nedir çaresi?